Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı taze iç bakla tarifi vereceğim. Şöyle 300 gram kadar baklalarımı ben yıkadım. Şimdi şöyle dışındaki zarı ayıklayacağız. Benim şimdi acelem olduğu için hemen bu şekilde ayıklıyorum. Siz isterseniz biraz sıcak suda bekletip daha kolay çıkmasını sağlayabilirsiniz. Şöyle bakın. Bu şekilde dışındaki zarı alıp bir kaseye koyuyorum. Diğerlerini de aynı şekilde ayıklıyorum. Taze baklalarımı ayıkladım. Şimdi pişirme işlemine geçebiliriz. Tencereye 3 yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Eğer zeytinyağınız yoksa normal ayçiçek yağıyla da yapabilirsiniz. Yağım biraz ısınsın. Bir adet yemeklik doğramış olduğum soğanı ilave ediyorum. 2 diş sarımsağı da şöyle birkaç parçaya bölüyorum. Birkaç dakika kavuruyorum soğan ve sarımsağı. 2 adet kabuklarını soymuş olduğum domatesleri ilave ediyorum. Birkaç dakikada domatesi kavuracağım. Domates de kavrulduktan sonra ayıklamış olduğum baklaları ilave ediyorum. İyice karıştıralım. Bir dakikaya yakın baklaları da kavuralım. Baklalar kavrulduktan sonra yarım tatlı kaşığından biraz daha az şöyle tuz ilave ediyorum. 1 çay kaşığı toz şeker, 1,5 çay bardağı sıcak su ilave ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra altını kısıyorum. Kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Baklalar çabuk pişebilir. Arada kontrol edelim pişip pişmediğini. Baklalar artık oldu. Çok pişirmemeye dikkat edin, yoksa çok dağılır. Şimdi altını kapatmadan önce birkaç dal doğramış olduğum dereotunu ilave ediyorum. Dilerseniz içerisine birkaç damla limon da sıkabilirsiniz. Şimdi kapağını tekrar kapatıyorum. Ocağımı da kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum.
Baklalar dinlendi. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Bu yemeği ister sıcak ister soğuk yiyebilirsiniz. Zeytinyağlı taze baklam servise hazır. İsterseniz limon eşliğinde servis edebilirsiniz. Dediğim gibi ister sıcak ister soğuk tüketebilirsiniz. Deneyin, denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.